İyi akşamlar değerli Son Söz TV izleyicileri. 23 Ağustos 2021 Batman gündemi ile karşınızdayız. Gazetemiz Batman Son Söz'de uzun yıllar köşe yazarlığı yapan TPO emekçisi Şehmus Temiz, koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Batman'da koronavirüs vakaları can almaya devam ediyor. Aldığımız bilgiye göre Batman'da 2 günde 24 kişi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Gençlik ve Spor Bakanlığı Türkiye genelinde 4346 personel alırken Batman'a da 52 kişilik güvenlik ve temizlik kadrosu ayrıldı. Başvurular 23-27 Ağustos tarihleri arasında İşkur web sitesinden yapılabilecek. Batman'da koronavirüs vakalarının yükselişe geçmesiyle birlikte Sağlık İl Müdürlüğü tarafından aşı timleri oluşturuldu. Aşı sırası geldiği halde aşısını yaptırmayanlar için ikna timleri görev başında. Bu yıl 33.sü düzenlenen ve Dünya Açık Su Yüzme Birliği tarafından dünyanın en iyi açık su yüzme organizasyonu seçilen Asya'dan Avrupa'ya yapılan tek yüzme yarışına Batmanlı sporcumuz Fatih Akdağ da katıldı. Hüdapar Batman Merkez İlçe Başkanlığı, Batman Merkez'deki basın ve medya kuruluşlarına yönelik başlattığı ziyaret programlarında 13 yerel gazete, 2 ulusal haber ajansı, 1 televizyon temsilciliği ve 1 internet sitesi ofisini ziyaret etti. Batman'ın Sason ilçesinde aralarında husumet bulunan iki aile barıştırıldı. Fıstık hasadının başladığı Batman'ın Beşiri ilçesine bağlı Yenipınar köyünde hırsızlara karşı nöbet de başladı. Basın kavşağında unutulan valiz paniğe yol açtı. Bomba imha ekipleri tarafından inceleme yapılan valizden kıyafet çıktı. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. İyi akşamlar.